Alo?
Nazlım.
Canım.
Ama ben senin canım deyişini yerim ki. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ben iyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın? Çok kötü mü orası?
Ha Maldivler, ha mapushane. Ne farkı var ki? Niye kötü olsun?
Hani benle gidecektim Maldivlere?
Hamilelere uçuş yasakmış. Şş, bana bak. Oğlum nasıl?
Selam söylüyor sana.
Oo, aleyküm selam. Sen de ona selam söyle. Bak o da mapus, ben de mapusum. Anlarız birbirimizin halinden. Rahatın yerinde mi? Geçtin mi eve?
Biz dün çıktık hastaneden. Yaren bana gel dedi. Tek gitmek istemedim eve.
Aferin. E kızın adı Yaren'di. Ben gelene kadar yarenlik etsin sana.
Dün akşam Hatice abla geldi. Nasıl sevindim bilemezsin.
Hmm, iyi yapmış. Ben dedim sana delikanlı kızdır diye.
İlle bana taşınacaksın dedi. Bir evi varmış dayalı döşeli. Bir daha seni o eve yollamam dedi.
İyi demiş. Benim de işim el vermezdi oraya gitmene.
Ya sen anlat, beni konuşturma. Gelip görebiliyorlar mı insanlar seni?
Ona bakacağız da. Bir arama hakkım vardı, seni aradım. Haftada bir de ararım.
Çok kalacakmışsın gibi konuşma.
Şimdilik günler sayısız kuzum. Günler sayılı olunca kolay geçer, merak etme. Nazlım. Ama bak sen böyle ağlarsan dakika geçmez ki.
Tamam tamam ağlamıyorum. Sadece çok ağır geliyor.
Hafiflik bize yakışmaz. Bak, yüreğinde sevgi olan herkesten daha ağır yaşar.
Alo? Çakır? Alo?
Evimizin önünden dere akar denize. Yaşlansaydık sevdum seni.